Metropol Araştırma, olası Cumhurbaşkanlığı seçimi muhtemel senaryoları başlığıyla yayımlanan anketinde, katılımcılara, Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar aşağıdaki gibi olursa hangi adaya oy verirsiniz, sorusunu yöneltti. Anket sonucunda çok kritik sonuçlar ortaya çıktı. Anketimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize destek verebilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan olursa kime oy verirsiniz? Halkın 49.7 Ekrem İmamoğlu 38.8 Erdoğan'a oy veririm 5.7 kararsızım dedi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar Recep Tayyip Erdoğan ve Mansur Yavaş olursa kime oy verirsiniz? Halkın 49.4 Mansur Yavaş 37.5 Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm 5.7 kararsızım dedi. Diğer adaylarda sonuçlar şu şekilde. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar Meral Akşener ve Recep Tayyip Erdoğan olursa kime oy verirsiniz? Halkın 42.5 Meral Akşener 38.5 Recep Tayyip Erdoğan'a veririm 7.3 kararsızım dedi. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylar Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan olursa kime oy verirsiniz? Halkın 39.7 Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veririm 42.5 Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm 7.5 kararsızım dedi. 4 aday içinde Kemal Kılıçdaroğlu hariç diğer 3 aday Recep Tayyip Erdoğan'ı geçiyor ve olası bir seçimde Erdoğan'ın kazanması zor görülüyor. Peki olası bir erken seçim olsa sizin oyunuz kimden yana olurdu? Yorumlarda fikrinizi nedeniyle belirtebilirsiniz.